Nasıl kar yağıyor değil mi? <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben zaten kapıdan girmeden başlamadan güldüm bile ya Rabbim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de gördüğünüz gibi çok şükür iyiyiz. Fırına patates atacağım. Şöyle göstereyim. Sobayı yaktım. İnekleri sağdım. Ondan sonra tanaları bağladım arkadaşlar. Sağarken göstermiyorum. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda yine bir gösteririm yani. <laughs> Sobamızı açayım patatesimizi. Nasıl kar yağıyor, nasıl kar yağıyor. Galiba kış geri geldi. Zaten hiç gitmedi ki. Şöyle açayım da. Melisa ben patates yemem dedi hemen. Sen yemezsen yemem Melis, ben yerim.
Sevmiyorum.
Aa, kız patates yenmez mi kız? Tuzlarısı. Ha, şöyle atalım arkadaşlar. Oo, ama kar tutmaz. Şöyle sütümü koy. Arkadaşlar bu da benim süt. <laughs> İnekten sağdım. Yoğurt çalacağım. İki gündür evde süt, süt yoğurdum yok. İnek var evde, yoğurt yok. Çalıyorum tek iki üç gün gidiyor. Ne öreyim? Ben de anlamadım. <laughs> Herhalde ben yiyorum yoğurdu. Şimdi bu koyayım geleyim Melis'im, oldu mu? Mutfağımıza. <laughs> Perdeyi çektiydim, kar, kar çektim. O yüzden kar yağıyor dışarıya. Perdelerimiz yine Melisa şey etmiş kızım, bir tuhaf olmuş.
Yıkancı hani.
Değil mi? Sana sabah dediydim yıkayalım bir daha diye. Zaten arkadaşlar ben perdemi değiştireceğim, diktireceğim. Bunları kullanmayacağım. Çünkü moralde ağırmıyor. İstemiyorum. Ay ay öyle. Şöyle ben dışarıyı göstereyim arkadaşlar. Kar yağıyor çünkü. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kar tekrardan yağmaya başladı. Daha, daha çok yağıyordu, biraz durdu. Sabah beri böyle yağıyor. Şöyle göstereyim size. Hasan da babasıyla tıraş olmaya gitti. Daha gelmediler. Daha nasıl yağıyordu, durdu biraz. Akşamdan beri böyle yağıyor. Tuttuğu da yok.
Sobaya odun attım. Mesela odunlar da var ya şöyle koca koca kırmışsın, sobanın içine de girmiyor oldu. <laughs>
Gücüm yetmiyor ki. Burası yanıyor ama çok güzel ısınıyor.
Burayla orasının yatak odasına buranın ama o bura her gün yanıyor. Ama geç orada her akşama kadar yandı.
Hı.
Ama ora buradan büyük bir de uzun kızı. Ondan öyle yanıyor.
Buraya ne atsan yanıyor.
Vallahi patateslerini de büyük büyüklerini buldum. Ben küçük patates atmayı hiç sevmiyorum fırına. Büyük büyüklerini oldum. O da nasıl pişecek bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Göreceğiz inşallah pişer, biz de onu yeriz. Ben gerçekten patatesin küçüğünü hiç sevmem. Kızartırken de büyüğünü soyarım. Kaynatırken de büyüğünü kaynatırım. Küçüklerde patates bittiği zaman onlara işim düşüyor ya. <laughs> O zaman onları sayarım. <laughs> Patates bitince. <laughs> Onlara herhalde kul kalıyor mu ondan yani. <laughs> Değnek mi? <laughs> Şimdi şuraya koyayım. Kar biraz durdu ama. Daha nasıl yağıyordu durdu.
İyi diyorum.
Tamam öyle. Ne pişireyim arkadaşlar? Vallahi iyice usandım. Dün yer fasulye pişirdiydim. Ondan sonra fasulye, Melisa hiç yemedi fasulyeyi. Daha halen biraz dolapta duruyor. Ondan sonra bizimki gene tavuk kesmiş. Onu göstermedim. Tavuğu da yormadım. Yalan söylemeyeyim. İki gün önce de horoz kesmiştim. Tavuğu yüzdüm. Derisiyle beraber. <laughs> Usandım.
Nasıl yaptın?
De, şey, o, tüyünü yolmadım. <laughs> Derisini yüzdüm. Ondan sonra <laughs> öyle pişirdim. Haşladım. Ondan sonra akşam Tuğba bir de köfte sarmış dün. Onu yedik. Fasulye gene kaldı. Ondan sonra azıcık etin suyu var. Ondan da şimdi şehriye çorbası yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra patates de tuzlar selam öyle yeriz. Ekmek olsaydı dürünürdü değil mi Melis? Melisa'yla biz e- ekmek gideceğiz. Biraz yoğuracağız. Ne zaman ederiz onu da bilmiyorum. Ekmek farkıyla yoğursak bize yeter iyi Melisa. Tuğba yengeni de çağıralım gidelim. Baban nerede kaldı ya?
Yapmışken yap, akşama kadar yapalım.
Hey canım, akşama kadar o ekmek gidilecek. Ben zaten belim ağrıyor. <laughs> Hamur işi bir ba iki güne bir bazlama ediyorum.
İşte iki güne bir bazlamadın sen.
<laughs> Aciz demiyorum aslında da severek yapıyorum. Ben iş görürken zaten yorulmam. Bana öyle şeyler şey yapmaz da. Sütüm taşmasın. Bekliyorum ki sütüm taşmasın diye. Taşarsa evin içine kokar. Melisa, Melisa'ya baksam odur.
İyi.
Ee? Öyle arkadaşlar. Yaz gelse evimizi boyasak iyi kızım.
Hmm.
Vallahi yaz gelse evimizi boyasak.
Soba çıkarsa
Her yer tüttü. Gerçekten bak sobayı da çırpalı kaç gün oldu.
bir hafta olmadı.
He. Yani.
Gene hemen doluyor yani, artık çıkmam. İster tütsün, ister ne olursa olsun. Vallahi çıkmam. Usandım iyice soba çıp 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 çıp. <laughs> Vallahi çıp çıp usandım. Bugün Filiz bacıma gittim. Orada çay içtik, yemek yedik. İki dokunmadan geldim. Evde yemeğim yok dedim. Zaten bir misafirliğe gittiğim zaman pek otur oturamıyorum yani. Hemen kalkıp eve gelmez. Gelesim.
Arkadaşlar annem şehriyelerimizi kavurmaya başladı. Şehriye çorbası yapacak.
Ben şehriye çorbasını severim vallahi. Ne diyeyim sen?
Ben de severim.
İçine et suyu oldu mu ama normal yapınca da severim de. Biberim acı ya. Benim biberim değil. Lütfiye bacım verdi. Çok katmayayım, acı olur da yiyemez. Hasan istemez.
Hasan yiyemez, bize bakma da.
Ay Hasan, oo, etimin suyu da dökülecekti. Allah'ım.
Maydanoz mu anne?
Nane. Maydanoz dökülmez aşağı. Bu da etimin suyu arkadaşlar.
Ay nane ya, maydanoz demişim.
Şöyle göstereyim. Ah, tavuğumun suyu dolaba koyduydum. Dün kestiydim. Aslında pilav pişireceğim. Geri çaydım. Şehriye çorbasını sildim. İçinde de etler var. Parçalamıştım zaten. Biraz da normal su dökeyim kuzum. Dur. Normal suyumuzdan dökelim. Ya kapatayım mı diyor. <laughs> Unuttun mu?
Yeter olsun.
Yeter. Neyse attığım odu nasıl iyi tuttu. Büyüdü ya ama. İnşallah patateslerimiz pişer. Ben şunları mutfağa götüreyim arkadaşlar. Çorbam da pişsin. Çok güzel gözüküyor. Et suyum da yani organik. <laughs> Çok lezzetli olur eminim yani. Kuzum. Ablaları Hasan da geldi bak. Habibe ablası Hasan'a bak. Tıraş oldu bak nasıl yakışıklı, yakışıklı olmuş baksana.
Saçları gitmiş ya. O kadar uzatmıştık.
Kuzum kurban olur, bir de cips almış. Kim aldı cipsi? Hı? Baban mı?
Utandım.
Annesi verdi parayı. İyi kuzum. Hadi aç Melis'i al. Ben hiç sevmem o cipsi. Benim yiyeceğim şey var ya, şey olacak yumuşak. Oğlum da zaten yakışıklı. Tıraş olunca iyice yakışıklı olmuş. Acı cipsten mi aldın oğlum?
<laughs> Vallahi böyle iyi olmuş, iyi Murat tıraşı.
Az daha kestireceğim de şeyleri iyi kestirmedim.
Önlerini kestirmeseydi yakışıyordu.
Saçını tıraş ettirmek istemiyor. Gözünün önüne geliyor. Kitap okuyamıyor. Ders yapamıyor. Gözünün önüne geliyor. Gözü kör olacak çocuğun. Saçını uzatacakmış arkadaşlar da o yüzden kestirmek istemiyormuş Hasan. Şu sopanın bir kapağını ördü. Benim oğlum nasıl yakışıklı olmuş ne bak. Hadi ye cipsini. Niye acıdan aldın? Hasan'ın derdi cips.
Dilini mavi yapıyormuş da ondan.
Almasan ağlıyor. Dilini mavi yapandan mı almış? İnşallah Melisa'm patateslerimizi de pişer yerik kızım iyi.
Yanıyor anne.
Yanıyoruz babamız inşallah pişer birazdan yeriz arkadaşlar. Başladı ablası. Hasan. Patatese de pişti mi hiç bakmadım inan. Hiçbir şey yapmadım. Sadece çorba bir de patates attım fırına.
Hı hı.
Patates yemeği de koymadım. Et attım onun için, et var.
Tavuk suyuyla.
Evet tavuk suyuna ne diyorsun?
Koy tavuğu.
Niye?
Tavuk suyuna attım ya. Dün tavuk pişirdim. <laughs> Dün tavuk, dün tavuğu ne oluyor mu? Tut. Şey onun adı ne?
Derisini yüzmüşsün.
Ya Hasan şey etme. Onun adı ama derisini yüzdüm. Vallahi erindim şey etmeye. Soğan yiyecek misin? Soğan getirdim mi yersin?
Patatesini sen.
Ben yerim, sen bana ne yapacaksın da? Bakayım arkadaşlar pişmiş mi bakayım ben. Pişmiş. <laughs> Al pişmiş. Yani desene şöyle. <coughs> Melisa.
Hı.
Vallahi büyük büyük ya pişmiş bayağı. Baksana bak.
Ne çabalar sergiledin anne.
Ay. Ay. Ben severim vallahi. Birkaç tanesi pişmemiş ama. Hayır yaz geldi. Bu sene patates ekecek mi bahçeye? Olmuyor ki bizim bahçeden.
Niye olmasın?
Niye ki?
Olmuyor Murat, görüyorsun ya çıkmıyor. Niyeyse.
Çıkmasın, çocukların gidip taze taze sokup yemesi gibi var mı?
E canım çıkarsa herkes yer. Ben de yerim yani. Çıkmayınca ne öreyim? Bu nasıl sıcak. Bunlar birkaç tanesi iyi pişmemiş. O büyük attıklarım yine iyi pişmiş vallahi. Ben hiç pişmez sandıydım. Vallahi yine iyi pişmiş. Bakın bunu şuraya koyalım ya. Bunu bir de mutfağımıza götürelim.
Pek de canım istemiyor ya, neyse. Yufka ekmeğimiz olsaydı dürünürdük iyi. Bu sene yufka ekmek çabucak bitti.
Hmm.
Niye bitti bilmiyorum.
Yaparık. Sen yoğur, sen it, ben de pişireyim.
İyi gider. <laughs> Gerçek mi diyor?
Hı.
Hani pişiriyorduk da gidiyordun da sen de pişiriyordun da Nut yengen geldiydi ya.
Hı.
Hi. Vallahi esnaf öyle.
Ne zaman?
Geçen sene miydi neydi?
Biz neredeyiz?
Vallahi siz de vardınız. Yok, siz Uşak'taydınız.
Uşak'ta mıydık?
<laughs> Uşak'taydınız ya hepiniz. Yoğurdum ekmek pakırıyla. Ondan sonra <laughs> ben diyorum babam pişiriyor. Gerçek bak şaka falan demiyorum. Sonra kimseye demedik görmesinler gülmesinler diye. Ondan sonra Nutiye'nden geldi aksi gibi. Nutiye yengem amcamın eşi olur. <laughs> E, Nutiye'neme yakalandık pişirirken.
Yapabiliyordunuz mu? Ne olacak canım sanki?
Nutiye'nem pişirdi. Kaç tane pişirdi ne bileyim birkaç tane pişirdiydi. Pişiren olsa ben giderim aslında da. Öyle. <laughs> Mesela nasıl gülüyor.
Bunu ilk defa söylüyorum bize anne.
Bak hele Melisa nasıl gülüyor. Vallahi estağfurullah. Babam demese hiç aklıma gelmez. Çorba güzel olmuş mu?
Çok iyi. Eline sağlık.
Sobada pişirdik onu. <laughs> Tüpü hiç yakmadık. Ha bu Melisa patatesler nasıl sıcakmış kızı. Boğazımda yaktı geçti. Vallahi. Dur bir tadına bakalım. İçine et doğradıydım tavuğun etinden. Hmm. Çok sıcak ama. Tavuk var ya iyiydi de hele biraz o tavuk kocamış bizim. Niye, o, o tavuk var ya geçen sene de hastaydı biliyor musun? Kocadı ya ondan o. Bu sene patatesimiz hiç iyi değil ki. Hiç sevmedim arkadaşlar bu sene patatesimi. Bu almış gelmiş telizine. Hoşlanmadım, yalan söylemeyeyim. Ama nasıl lifliydi şey et. Ben zaten satı patatesini yutkunamıyorum ki etini.
Satı tavuğu yenmez ki.
Bugün arkadaşlar demeyi unuttum, patates yiyelim. <laughs> Sonradan aklıma geldi vallahi. Satı tavuğunu ben de sevmiyorum. Bir gün falan kaldı mı dolapta falan. Şöyle değişik değişik kokuyor ya, sevmiyorum. Sana da geliyor mu Melisa, farkında mısın kızım?
Ben zaten yemiyorum ki.
Gerçekten.
Ben hiç yemedim ki anamdan doğalı.
Bu zaten hiç hoşlanmaz.
Bir. Bizde şey ma ma mayası yok.
Satıyı gerçekten ben de sevmem. Biz evimizde büyütüyoruz. Horozlarımızı kesiyoruz. Tavuklarımı kesmem ama acırım. Hasan niye yemiyorsun?
Hasan oyun düşünüyor şu anda.
Ya vallahi gösterme diyor ablası. <laughs> Tıraşta sıra var mıydı? Yok muydu? Biraz geç kalınca ben de herhalde sıra var dedim. Gelme dedim ben.
Otur.
Oturdunuz mu? Hasan'ın derdi. Hasan'a parayı vereceksin. Hasan harcayacak. Derdi cips onun.
Diyemem.
<laughs> Hasan derdi oyun. Derdi cips Hasan'ın. Ne Hasan? Ama güzel olmuş değil mi ablası? Gözü açılmış. Gözünün önü falan açılmış.
Hiç beğenmedim.
Melisa çorban da çok güzel olmuş vallahi gerçekten. Melisa çekiyor ya yiyemiyor çocuk. <laughs> Birazdan yer.
Eline sağlık, iyi olmuş.
Ama patateslerin birkaçı pişmemiş. Onlar da şöyle büyük büyüktü. O yüzden pişmemiş. <laughs> Öyle.
Babama götürdün mü çorba?
Melisa götürdün mü?
Hmm.
Arkadaşlar biz çorbamızı içelim. Patatesimizi yiyelim. Melisa göz tutup duruyor. Yeter anne bugünlük bu kadar diyor. Süre çok uzun oluyor diyor. Göz kıypıyor bana oradan. <laughs> Zaten böyle yemek yerken falan video çekmeyi pek sevmiyorum da. Yine de mecbur çekiyor yani. Hasan niye kızıyor ki?
Oyununu oynayamıyor rahat o yüzden.
Hı. Ama şu benim yediğim patates nasıl tatlı? Bak şu patates de tatlı, şu yenmez ama. Ama şu güzel değil mi içi? Nasıl güzel, sapsarı.
Şunlar da güzel.
Ama şu daha güzel bak onlardan. Ben öyle patatesleri yemem, hoşlanmam. Allah. Arkadaşlar bugünlük de videomuz sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese buradan selam gönderiyorum. Bütün takipçilerime, bütün sevenlerime. Hasan nasıl güler bak hele Melisa.
Hasan, el salla ablacığım.
El salladı. Hadi ablalar el sallaydı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese buradan iyi akşamlar. Ne diyeceğimi de unuttum. <laughs> Görüşürüz başka videolarda.